Bucak İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri ilçe merkezinde trafiğin yoğun yaşandığı bölgelerde trafik güvenliğini sağlamak amacıyla denetimlerini yedi yirmi dört sürdürüyor. Bucak İlçe Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri şehir merkezinde trafik güvenliğini sağlamak amacıyla yedi yirmi dört denetimlerini sürdürüyor. Gün içinde trafik akışının yoğun şekilde yaşandığı ana arterlerde denetim yapan ekipler bugün Şehit Ayfer Gök Anadolu Lisesi önünde Hökez Bulvarı üzerinde araçları durdurarak trafik denetimi gerçekleştirdi.
Burdur'un Bucak ilçesinde trafik ekiplerince günün belli saatlerinde trafiğin yoğun olduğu bölgelerde trafik denetimleri devam ediyor. Durdurulan araçlara G B T sorgulaması yapılıyor. Sürücülerin eksik belgesi olup olmadığı kontrol ediliyor. Sürücüler ayrıca trafik kurallarına karşı uyarılıyor. Denetimlerde sürücüler ayrıca trafik kurallarına uymaları konusunda uyarılıyor.
Ekipler belli noktalarda gece gündüz rutin trafik uygulaması yapıyor. yirmi dört saatte yüz elli araç, ayda ise yaklaşık beş bin araç ve sürücüsünün G B T sorgusu yapılıyor. Gece yapılan uygulamalarda ise alkollü araç kullanımını önlemek adına sürücülere alkol muayenesi yapılıyor.
Ekipler tarafından yedi yirmi dört devam eden denetimlerde Bucak ilçesinde yirmi dört saatlik dilimde yaklaşık yüz elli araç kontrol ediliyor. Ay boyunca yapılan trafik denetimlerinde yaklaşık beş bin araç G B T sorgusundan geçiyor. Vatandaşların can güvenliğinin sağlanması ve trafik güvenliğinin sağlanmasına yönelik yapılan rutin denetimlerde ekipler tarafından gece saatlerinde yapılan denetimlerde sürücülere yönelik alkol denetimi gerçekleştiriliyor.
Denetimlerde ekipler sürücülere güvenli sürüş uyarılarını yapıyor. Şehir içi trafik kurallarını hatırlatıyor. Eksik evrakı bulunan ya da kurallara uymayan sürücülere gerekli cezai işlemler uygulanıyor. Rutin trafik denetimleriyle sürücülerin şehir içi trafik kurallarına riayet etmesi ve güvenli trafik akışının sağlanması amaçlanıyor.